Neural Strokes'a Yapay Zeka 101 serimize hoş geldiniz. Bugün aktivasyon fonksiyonu nedir onu konuşacağız. Aslında artık hepimizin bildiği gibi yapay sinir ağları biyolojik sinir ağlarından esinlenilmiş. Sinir hücreleri uyarıldığında dışarıdan bir etkenle hücre zarında bir potansiyel fark oluşuyor ve bu potansiyel fark belirli bir eşik değerini geçerse sinyal iletimi sağlanıyor ve bu döngü böyle devam ediyor. Yapay sinir ağlarında da bilgiyi nörondan nörona aktaracak, girdiyi anlamlandıracak şey, yani eşik değeri aslında aktivasyon fonksiyonları diyebiliriz. Peki bu aktivasyon fonksiyonları nelerdir? Birim fonksiyonla başlayalım. Birim fonksiyon çıktı olarak girdiyi doğrudan kullanıyor ve lineer bir fonksiyon. Matematiksel olarak fx eşittir x şeklinde ifade edebiliyoruz. Doğrusal ilişkiler için uygun regresyon problemlerinde kullanılıyor. Ancak derin öğrenme modellerinde genellikle tercih edilmiyor çünkü doğrusal aktivasyon fonksiyonları öğrenmeyi sınırlayabilir. Adım fonksiyonu bir eşik değerine dayanıyor. Bu adım fonksiyonun eşik değerine dayanması ne demektir? Eğer girdilerimiz sıfırdan büyükse çıktı olarak 1, eğer girdilerimiz sıfıra eşit veya sıfırdan küçükse çıktı olarak 0 aldığımız fonksiyondur. Geçiş noktasına keskin bir değişim gösteriyor ve öğrenme sürecini zorlaştırabiliyor çünkü türevleri yok. Perceptronlarda kullanılıyor ama yine derin öğrenme algoritmalarında tercih edilmiyor. Üçüncü fonksiyonumuz sigmoid fonksiyonu. Çıktı değerini 0 ile 1 arasında sınırlıyor. Fx eşittir 1 bölü 1 artı e üzeri eksi x şeklinde matematiksel ifade edebiliriz. Fonksiyon genellikle S şeklinde bir eğri oluşturuyor ve bu eğri girdi arttıkça çıktıyı 0 ile 1 arasında sınırlayarak olasılık tahminlerinde kullanımı kolay bir hale getiriyor. Yine ikili sınıflandırmalarda sigmoid fonksiyonunu kullanabiliriz. Ancak vanishing gradient dediğimiz kaybolan gradient problemi var. Bunu da ilerleyen videolarda değineceğim. Son olarak ReLU fonksiyonu negatif girdileri 0 yapıyor, pozitif girdilerin de olduğu gibi çıkmasına izin veriyor. Türevinin çok basit olmasından dolayı öğrenmede çok hızlı hesap ediliyor. Dolayısıyla derin öğrenme tekniklerinde oldukça kullanılıyor.